Yeni bir egzersiz gününden daha herkese merhabalar. Hadi gelin birlikte ısınarak egzersizimize başlayalım. Evet, hareketimi gösteriyorum. Hop hop. Bunu yapıyorum otuz saniye boyunca. Evet, birlikte başlayalım. Evet, bir. Nefesini burundan al, ağızdan ver. Devam. Devam. Devam, bırakma. Evet. Son on saniye. Evet. Bırak. Dinlen. Derin nefes al ver. Dinlen. Evet. İkinci ısınma hareketimle devam edeceğim. Evet. Sen biliyorsun artık. bir, iki, on beş tekrar yapıyoruz. Birlikte başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Dinlen. Evet. İkinci setimi yapacağım. Dinleniyorum. Evet, hazırım ikinci setim için. Birlikte başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, son on beş bırak. Dinlen. Evet.
Evet, sen dinlenirken ben sana diğer hareketimizi gösteriyorum. Hafif çöktüm, kalktım, ayağımı attım. Çöktüm, ayağımı attım. on beş tekrar yapacağız. Kontrollü. Birlikte başlayalım. Çöktüm. bir. Çöktüm. iki. Çöktüm. üç. dört. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. on. Devam. on bir. on iki. on üç. on dört. Son on beş. Dinlen. Evet, yürü. Derin nefes al ver. Durma yerinde. İkinci on beşimizi yapacağız. Evet. <clears throat> Hazır, geldim. Birlikte başlıyoruz. Hafif çöktüm. Bir. Çöktüm. İki. Çöktüm. Üç. Çöktüm. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Devam. On bir. On iki. On üç. On dört ve son on beş. Dinlen. Dinlen. Derin nefes al. Nefes ver. Evet. Dinlen iyice. Evet. Evet, diğer hareketimi gösteriyorum. Aldım sağ kolumu enseme. Sağ bacağım. Şunu yapıyorum. Evet. on beş tekrar. on beş sağ, on beş sol birlikte. bir, iki, üç, çek dizi. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Devam. on bir, on iki, on üç, on dört, son on beş. Evet, sol kolumdayım. Birlikte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Devam. on bir, on iki, on üç, on dört, son on beş. Dinlen. İkinci seti yapacağız birlikte. Dinleniyorum. Evet. Evet. Birlikte başlayalım. Benimle devam et. Geldim. Sağ kol, sağ bacak. Ortada birleştiriyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Devam. on bir, on iki, on üç, çek dizi on dört, son on beş. Evet, geldim. Birlikte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Benimle devam et. on bir, on iki, on üç, on dört, son on beş, dinlen. Evet, ne yapıyorsun? Video bittikten sonra üçüncü sete tamamlıyorsun. Geldim şimdi, aldım minderimi. Evet. Yere oturuyorum. Evet, evet, oturdum. Şu pozisyondayım. Evet. Kollarım önde. Yana doğru kolumu açıyorum ve dönüyorum. Evet. Bunu yapıyorum. Dönebildiğim kadar dönüyorum kolumla birlikte. on on iki tekrar birlikte başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Devam. Son iki. on bir, on iki. Dinlen. Bırak. Yat yere. Dinlen. Evet. İkinci setimizi yapacağız birlikte. Dinleniyoruz. Evet. Hazırsan birlikte başlayalım. Aldım pozisyonumu, oturdum. Kendimi hafif geri verdim. Kollarım önde, vücudum dik. Evet, birlikte başlıyoruz. on iki tekrar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son iki, bir. Dinlen. Yat. Evet, dinlen. Dinleniyorum. Diğer hareketime geçeceğim. Evet. Evet, sen dinlenirken ben sana diğer hareketimi gösteriyorum. Kaldırdım kollarımı, bacaklarımı. Ters kol, ters bacak. Açtım, kapattım, açtım. Evet, on iki tekrar. Evet, birlikte başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son iki ve bir. Dinlen. Evet. <clears throat> İkinci setimizi yapacağız. Dinleniyorum.
Evet. Hazırım. Geldim, kaldırdım bacaklarımı, kollarımı. Ters kol, ters bacak. Birlikte başlıyoruz. Kaldırdım. Evet, birlikte başlıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son iki, devam. on bir ve on iki. Dinlen. İki seti tamamladıysan harikasın. Evet. Dinlen, dinlen, dinlen. Evet, sen dinlenirken ben sana diğer hareketimi gösteriyorum. Yerleştirdim ellerimi. Kaldırdım bacaklarımı. Şunu yapacağım. on iki tekrar. Birlikte başlayalım. Hazır. Kaldırdım. Birlikte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Dinlen. Evet. Dinlen. Birlikte ikinci seti yapacağız. Derin nefes al ver. Evet. Hazırım. Yerleştirdim ellerimi. Kaldırdım bacaklarımı. Birlikte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, son on iki. Dinlen. Evet. Dinlen. Diğer hareketimize geçelim birlikte. Evet, geldim. Şunu yapıyorum. Uzattım bacakları. Ellerim geride. Yarım kalkıyorum. Ayak bileklerime değmeye çalışıyorum. on iki tekrar birlikte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son iki, on bir, on iki, dinlen. Evet. Evet. Hazırsan birlikte başlayalım. Aldım bacaklarımı. Evet. Kollarım geride, yarım kalkıyorum. Kalkarken nefes ver. on iki tekrar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve son on iki, dinlen. Evet. Dinlen iyice. Derin nefes al ver. Evet. Sen devam et. Ben diğer hareketimi gösteriyorum. Geldim yüzüstü döndüm. Buradayım. Omuzlarıma değiyorum. on iki tekrar. Al pozisyonu birlikte başlayalım. Evet. bir, iki, üç, dört, beş. Karın sıkılı. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir, son on iki, dinlen. Evet. Dinlen, rahatla. Birlikte ikinci seti yapalım. Evet. Evet, kalktım. Yerleştim. İkinci seti yapalım birlikte. on iki tekrar, karın sıkılı, gözlerim iki elin arasında. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, dinlen. Evet.
Derin bir nefes al. Nefes ver. Evet, kalkıyorum minderden. Ayaktayım. Dinlen. Evet, dinlendim. Ben ağırlık alıyorum. Sen pet şişe, süt, herhangi bir şey alabilirsin. Hareketimi göstereceğim. Şunu yapıyorum. Evet. on iki tekrar yapacağız. Birlikte başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son on bir ve on iki dinlen. Evet. Dinlen. İkinci seti de yapacağız birlikte. Hazır. Aldım ağırlığımı. Birlikte başlayalım. Evet, geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bırak. Dinlen. Evet. Geldim. Açtım bacaklarımı. Sağ bacağımı esniyorum. Evet. Esneyebildiğin kadar esne. Kal burada. bir, iki, üç, dört, beş. Gel geri. Sol bacağına. bir, iki, üç, dört, beş. Gel geri. Ortadayım. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, kalktım. Bugünkü egzersizimizin sonuna geldik. Bir sonraki egzersizde görüşmek üzere. Üçüncü setleri yapmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.